Selamünaleyküm arkadaşlar. İki gün önce bu motoru rektifiye etmiştim. Bugün ise, bugün mü devirdiler? Dün mü?
Buradan gidince.
Gittiği gün, gittiği aynı gittiği gün patpatı emanet vermiş bir çimento için yüz metrelik virajı dördüncü viteste dönüyormuş. Kafa dönmüş. Kaza yapmış bu.
Ben de
Öndeki camı kırmış, bu lambanın camını. Ardından bu konjektörün vida saplamalarını kırmış. Burada kırmış, konjektör çıkmış. Bugün bu saatlerde bana getirdi. Ben de bunu, bunları kaynattım. Ardından buradaki çeki yeri ise hafiften yamulmuş, hafiften. O düzeltilebilir ama önde tampon olmadığı için bugün düzelme olmaz. Burada da çatlak oluşmuş. Çeki yeri burayı da kaynattık. Bir de şeyin o devrilmesi sebepten birinde burada devrilmesin diye koruma olması lazım. Bunda yok. Mesela diğer patpatta var. İşte abi bu şekilde bir demir var. Patpat bir süre yattıktan sonra bura, buraya ya da alta vuruyor. Böylece tekerlek e, yarı kalksa bile yarı kalksa bile abi bu kadar kalktığı zaman o demire vuruyor, daha fazla kalkmıyor. Eğer koruma olmazsa tamamen devrilir. Sadece bu değil de bu makinelerle dördüncü vites bile viraj geçilmez. Özellikle yeni acemi şoförler zevkine, hevesine hız denerler. Bu kişilere araç verirken veya küçüklere pat pat verirken dikkat ediniz. Sizin yanınızda yavaş sakin sürerler ama siz olmadığınız zaman jet gibi giderler. Ben biraz da kendimden biliyorum bunu.
aynen öyle. Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle.
Diğeri de bu marş yapacağımız patpat. Alternatörünü taktım. Şu saplamaları değiştirdim. Saplamaları. Sadece şuradaki marş dinamo cıvataları bende yok. Marş cıvataları, somunları buraya kaynatacağız. Ardından arkaya marş motorunu takacağız. İşte eski alternatörü bu. yirmi dört volt çalışıyor bunlar. Bugün o parçaları alacağım. Yarın bir aksilik olmazsa bunu bitireceğim. Eğer o cıvatalar olsaydı bugün bitmişti. Bir de yoğun iş sebebiyle işleri bitiremiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Bundan sonraki videolar için takipte kalın. Bizi, bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.